Mü'min suresinin on ikinci ayet-i kerimesi her müminin adı gibi bilmesi gereken ayet-i kerimelerden bir tanesi. Niye mi diyorsunuz? Çünkü Allah bu ayet-i kerimede şirk ehlinin anatomisini ortaya koyuyor. Şirk ehlinin nasıl bir iman anlayışı var onu ortaya koyuyor. O nedenle müminlerin bu ayet-i kerimeyi çok iyi bilmesi ve tebliğlerinde mutlaka gündem etmeleri gerekmektedir. Bakın kardeşlerim, buyuruyor ki Rabbimiz bu ayet-i kerimede ذَٰلِكُمْ بِأَنَّهُ, sizin ebedi cehennemde kalmanızın sebebi şudur. İzâ du'iyallahu vahdehu kefertum. Siz yalnızca Allah'a dua edildiğinde veya yalnızca Allah anıldığında kabul etmiyordunuz. Böyle bir şeyi reddediyordunuz. Olmaz diyordunuz. Ve in yuşrak bihi tu'minu. Ama her ne zaman ki Allah'a şirk koşulsa, Allah'la beraber başkaları da anılsa, hem Allah hem de başkaları olursa böyle bir Allah'a iman ediyordunuz. Fel hukmu lillahil aliyyil kebir. İşte hüküm, yani bu noktada sizin ebedi cehennemde kalacağınıza dair verilecek hüküm Ali ve kebir olan Allah'a aittir. Kardeşlerim, bu ayet-i kerime dediğim gibi çok önemli. Çünkü şirk ehlinin Allah'a nasıl iman edeceklerini ortaya koyuyor. Şirk ehli tevhid ile Allah'a iman etmez. Sadece Allah gündem edildiğinde, sadece Allah denildiğinde böyle bir Allah'a iman etmez. Şirk ehli Allah'la beraber başkaları da gündem edildiği zaman hem Allah hem başkaları olduğu zaman iman eder. Böyle bir imanı Allah kabul etmeyeceğini söylüyor. Böylesi iman edenleri ebedi cehenneme koyacağını söylüyor. Şimdi bu ayet-i kerimenin üzerinde kısa kısa bazı açıklamalar yapalım. Birincisi, İzâ du'iyallah dedi Rabbimiz. Allah'a dua edildiğinde bu ifade iki manaya gelir. Birincisi sadece Allah'a dua etme, sadece Allah'tan isteme anlamı. İkincisi ise dua kelimesinin umumi manası. Yani anmak, Allah'ı zikretmek, sadece Allah'ı gündem etmek. Bu iki manada caizdir. Bu iki mananın da bu ayet-i kerimeye verilmesi Arap dili açısından söz konusudur. Birinci anlam, yani sadece Allah'a dua edilme anlamı, inanın bugün Allah'tan başkasına dua eden, Allah'tan başkasından isteyen bazı sofi taifelerini yerle yeksan etmektedir. Buna göre siz sadece Allah'tan istediğiniz zaman bu insanlar kabul etmezler. Böyle bir Allah'ı asla kabul etmezler.
Siz dediğiniz zaman kardeşim dua mı edeceksin? Sadece Allah'a dua et. İstekte mi bulunacaksın? Sadece Allah'tan iste. Şifa mı bekleyeceksin? Git Allah'a arz et bu isteğini dediğiniz zaman, sadece Allah'a dua edelim, başkasına dua etmeyelim dediğiniz zaman bu taifeler kabul etmezler. Evliya ne olacak o zaman? Falan zatlar ne olacak o zaman? Peki gavsa ne diyeceğiz o zaman? E gavsımız ne olacak o zaman diyerek Allah'tan başkalarını da gündem ederler. Allah diyor ki siz tek Allah'a dua ettiğinizde, yani isteğinizi tek Allah'a arz ettiğinizde bu insanlar kabul etmez bunu. Kefertum, reddederler. Ama ve in yuşrak bihi, Allah'a şirk koşulursa, yani Allah'la beraber üçler, yediler, kırklar gündem edilirse, Allah'la beraber ebdaller, evtatlar, gavslar zikredilirse o zaman tu'minu, iman ederler. Böyle bir Allah'a iman ederler. Ama Allah böyle bir imanı kabul etmiyor. Allah içerisine şirk bulaşmış bir imanı kabul etmeyeceğini söylüyor. İman edeceksen Allah'a, Allah'ı tevhidle kabul edeceksin. Bu fiillerin sadece Allah'a yapılmasını kabul edeceksin. O zaman Allah senin imanını kabul ediyor. Ama Allah'a şirk koştuğunda Allah böyle bir imanı kabul etmiyor. Normalde kardeşlerim, bir muvahhide sadece Allah'a dua edilmelidir denildiğinde mutluluk duyar. Bir muvahhide istekler sadece Allah'a sunulmalıdır. İstigase sadece Allah'a yapılmalıdır. Sadece Allah'tan çocuk istenmelidir. Şifa sadece Allah'tan beklenmelidir denildiğinde bir muvahhid bundan rahatsızlık duymaz. Ama siz bir sofiye sadece Allah'a dua edelim dediğinizde rahatsız olur. Sadece isteklerinizi Allah'a arz edin dediğinizde rahatsız olur. Çünkü o zaman evliyalar, evtatlar, ebdaller, kavslar, yediler, kırklar bunlar yok olacaktır. Bunların esamesi okunmayacaktır. Böyle bir inancı kabul etmez bir sofi. O nedenle bu ayet-i kerime çok önemlidir. Bakın bir de ayet-i kerimede diyor ki İzâ du'iyallahu vahdehu. Bu ifade çok önemli. Vahdehu, tek Allah'a. Sadece Allah'a. Allah'tan başkalarını diskalifiye ederek yalnızca Allah'a dua edildiğinde bundan rahatsız olurlar. Aksi halde şirk ehlinin genel anatomisidir, genel yapısıdır. Allah'a dua ettiğinizde problem yok. Ama sadece Allah'a dua ettiğinizde problem var. Yani siz Mekke müşrikleri gibi Allah'a dua edebilirsiniz. Mekke'deki müşriklerin döneminde de Allah'a dua edenler vardı çünkü. Ama sadece Allah'a dua edelim dediğinizde problem başlar. Çünkü burada tevhid söz konusudur. İmam Kurtubi diyor ki İzâ du'iyallah demek, İzâ vuhhidallah demektir. Yani Allah tevhid edildiği zaman demektir. Kefertum demek, yani siz böyle bir şeyi kabul etmezsiniz demek, enkertum en tekûnel uluhiyyetu lehu hasaten demektir diyor. Yani siz uluhiyetin, ilahlığın sadece Allah'a ait olmasını kabul etmiyorsunuz demektir diyor. Buna göre bu du'iyallah ifadesini sadece duaya hasretmek de doğru değildir. Bu Allah'ın birleneceği her şeyi gündem etmek anlamına gelir. Yani Allah'ı zatında birleyeceksin. Allah'ı yaratmasında birleyeceksin. Allah'ı hakimiyetinde birleyeceksin. Kanun koyuculuğunda birleyeceksin. İbadete müstahak oluşunda birleyeceksin. Şifa istemede birleyeceksin. Rızık istemede birleyeceksin. Bütün bunlarda Allah'ı tevhid edeceksin. Yani böyle bir Allah'ı böyle kabul edeceksin. Bugün mesela siz bir demokratın yanında hakimiyet yalnızca Allah'ındır dediğinizde rahatsız olur. Gözlerinden ateş fışkırır. Ne yani, insanoğlu kanun yapamaz mı? Kim ülkeyi idare edecek o zaman? Hangi çağda yaşıyoruz gibi bir takım herzelerin ardına sığınır. İşte siz Allah'ı böyle andığınız zaman şirk ehli rahatsız olur. Ama kardeşlerim dediğim gibi iman ehli, tevhid ehli Allah'ın tek anılmasından asla rahatsız olmaz. Evet, bizim için tek Allah'tan istenmelidir. Bizim nezdimizde tek dua ona edilmelidir. Bizim nazarımızda kanun koymayı tek Allah yapmalıdır. Biz bundan rahatsız olmuyoruz ya. Biz bundan mutluluk duyuyoruz. Ama ne zaman bir şirk ehli görürseniz bilin ki bu vasıflarında Allah'ın tek olarak anılmasından rahatsız olur. Tek ona dua etmez, tek ona kanun koydurmaz, tek rızkı ondan beklemez, tek onun sözünü dinlemez. Başkaları da olmalı. Başkalarının da bu noktada sözleri geçmeli. Böyle düşünürler. İşte tevhid ehliyle şirk ehlini birbirinden ayırt eden bir ayet-i kerimedir bu. Bunun bir benzeri Zümer suresinin kırk beşinci ayetinde de vardır. Orada da buyuruyor ki Rabbimiz, Allah tek olarak anıldığı zaman, bakın yine tek olarak anıldığı zaman, tek hakim, tek kanun koyucu, tek ibadete layık, tek dua edilecek zat denildiğinde işmeezzet kulûbullezîne lâ yu'minûne bil âhire. Ahirete iman etmeyenlerin kalpleri tiksinir, rahatsız olur bu cümlelerden. Ve izâ zukirellezîne min dûnihi. Ama ne zaman ki Allah'ın dışındaki bazı zatlar da Allah'la beraber anılırsa, yani tamam hem Allah'tan isteyelim hem de falan hazretlerden isteyelim. Hem Allah'a dua edelim hem de falan evliyaya dua edelim denildiğinde, ya da hem Allah kanun koysun hem de yöneticilerimiz kanun koysun denildiğinde izâhum yestebşirûn, bir de bakarsınız ki sevinirler, güller açar yüzlerinde, memnun olurlar. Böyle bir inancı kabul ederler. Böyle bir inancı diller, dillendirdiğinizde sizi de severler. Ama Hiçbir zaman unutmayın ki kardeşlerim, biz tevhid ehliyiz. Biz asla böyle bir inancı söylemeyecek, böyle bir inanca sahip olmayacak, böyle bir inancı dillendirmeyeceğiz. Dünya aleyhimizde olsa bile. Biz her ortamda Allah'ı tevhid edecek, yani Allah'ı Allah'ın istediği şekilde birleyeceğiz. Allah'ı Allah'ın istediği şekilde kabul edeceğiz. Böyle olduğumuzda zaten muvahhid olacağız. İşte şirk ehliyle iman ehlini birbirinden ayırt etmek istiyorsanız insanlara okuyacağınız bir ayet-i kerime. Okuyun, tepkilerine göre mümin mi yoksa müşrik mi anında analiz edebilirsiniz.